Fotoğrafımı post mu atsam, story mi? <chuckles>
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi bu arada?
Söyle söyle.
Ben gençliğimde çok fazla story atardım.
Evet.
Post değil de post da bu arada çok attığım olurdu ama story falan çok atardım. Şimdi o kadar ona bile üşeniyorum ki.
Evet.
Önceden böyle gittiğim her yerde atardım. Ay şu an o kadar ergence geliyor ki hani şu an mesela atıyorlar ya, yapıyorlar ya.
Evet.
Ay dedim ne gerek var, ben senin orada olduğunu bilmek zorunda mıyım falan. Önceden ben de yapıyordum tabii.
Evet. Ve karar veremiyoruz. Farkındaysan mesela 100 tane fotoğraf atıyoruz ya birbirimize.
Bir de evet.
Bunu mu koyayım, bunu mu koyayım? Ama fotoğraflara bakıyoruz hepsi aslında birbiriyle aynı ama hepsinin arasında yüzlerce de fark var gibi.
Çünkü yani bir tane fotoğraf çekerken en az 150 tane o post atacaksak bu arada 150 tane çekiliyor.
Evet. Evet.
Ola önce ayıklaması ayrı bir dert, onu seçmesi ayrı bir dert, zaten çok sinir bozucu yani.
Evet. Evet. Sonra da koyayım mı koymayayım mı diye arkadaşlara.
E sonra koyayım mı koymayayım mı? Yok efendim müzik açayım mı, müzik atayım mı? Onda o var. Yok efendim post atacağım.
Evet. Bu saatte mi, bu saatte mi?
Heh, evet.
Bizim videoları yaptığımız bu saatte mi koysak, perşembe mi koysak, salı mı koysak, saat kaçta koysak?
Evet. Reels.
Evet.
Ha, Reels atacağım, post atacağım. E kanka bunun saati geçti. Saate göre mi yaşıyoruz ya? Nasıl bir hale geldik?
Ama biliyor musun işe de yarıyor. Mesela bazen atıyoruz bazı çok izlenir dediğimiz videolarımız bazen saat ve gün ve doğru zamanda atmadığımız için çok az izleniyor. Bazen de mesela ay bu videoda hiç tutmaz dediğimiz videoları öyle bir zamanda atıyoruz ki inanılmaz seyrediliyor.
Ay evet ya.
Yani şok oluyorum ben.
Bir de böyle beğenildikçe zaten hani beğeni butonu var ya, beğeni butonu. <laughs> Ona bastıkça keşfete daha da çok çıkarıyor yani böyle.
Evet, evet, aynen.
Yani sıkıntılı bir durum yani.
Evet, evet, evet.
Ne bileyim. İşte evet öyle.
Ne atacağımızı bilemiyoruz. Bunu ne zaman atsak mesela?
Ya
Siz en çok hangi saatlerde giriyorsunuz sosyal medyaya?
şimdi çalışan kesime bağlı. Şimdi bak kimi çalışan bir kesim var, kimi çalışmayan ya da hani işte evde olan hani falan.
Evet.
O yüzden herkese hitap edecek bir saati bulmak çok zor.
Çok zor.
Atıyorum saat 9'da attım. Yani bir set ortamını düşün, 9'da da çalışıyor.
Evet ama şöyle hedef kitlenin de herhalde uygun olduğu saati bulman gerekiyor.
Hedef kitle, aynen hedef kitleyi bulman gerekiyor.
Evet, evet. Ve onun girdiği saati bulmak gerekiyor.
İşte aynen biz de ona göre işte biraz hareket ediyoruz. Bakalım yani.
Evet. Biz önce bir hedef kitlemizi bulmaya çalışıyoruz. Bizim şu an karışık bir hedef kitlemiz var. Onu anladım.
Evet oradan buradan şuradan falan biraz karışığız ama kötü de değil yani şu an gidişat.
Evet. Evet. Evet.
Bakalım sizlerin de desteğiyle İnşallah.
Daha da büyüyeceğimize inanıyoruz. İnşallah. O zaman bunu post mu atalım, story mi atalım? <chuckles>
Yoksa Reels'a mı gönderelim?
Aynen yorumlara yazın, seviyoruz.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay.